Şimdi Beşiktaş'a orada güzel duran top falan lazım. Onu aldıracak adam lazım.
Ya işte o aynen Talisca'nın pozisyonu gibi, Portekiz'deki maç gibi.
Senin bana gönlün var gibi gibi diyorsun beraberlik konusunda.
Yani sanki biraz naz ediyorsun
Ama sonuçta bir puan gelecek gibi diyorsun.
gibi gibi. Aynen öyle. Dı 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 dı.
Diye başlar devam eder değil mi?
Güzeldir arası da. Bir gol gelsin de şarkıları söyleyelim yani.
Beşiktaş Benfica'ya 3 tane yiyecek takım değildi.
Yani Beşiktaş Vodafone Arena'da her maça favori olarak çıkar. Bunu unutarak çıktı bence maça.
Bravo. 1-0'dan sonra ya 2-0'dan sonra bile değil.
Hadi Oğuzhan. Hadi Oğuzhan tempo biraz.
1-0'dan sonra işi
Hadi Oğuzhan her şey
Kritik
bırakması.
durarak olmaz.
pozisyon.
Çak Abu Bakar bakayım be.
Kritik pozisyon.
Ah be.
Abubakar atıyordu değil mi?
İnanılmaz gol kaçtı. Çizgiden çıkardı kaleci.
Çıkardı daha doğrusu kaleci.
İnanılmaz yani. Abubakar ilk defa doğruda vurdu. Bu arada offside yok bu pozisyonda. Çok
Hadi, hadi Gökhan.
Aa.
Eh be ya.
Hakikaten 3-3 kaçtı.
Şu an biz de nefesleri tuttuk yani. Konuşamıyoruz çok fazla kelime.
Evet yani biz de seyrediyoruz, kusura bakmayın.
Evet, çünkü büyük bir baskı kurdu
Hadi Abu.
Hadi Abu.
Beşiktaş.
İyi orta. Asist
Adamsın ya.
Arkaya seker, seker o.
arkada. Hadi be.
Şu an tamamen biraz.
Quaresma olağanüstü ortaladı. At bunu be.
Bu arada atar mı bunu?
Abu!
At mı be?
Attı gol.
Abu attı.
Attı.
Verdi mi?
Abu
Verdi mi?
Verdi mi?
verdi.
Verdi.
Verdi, verdi.
Verdi,
Ben dedim Abu atacak
Verdi.
3-3 oldu.
dedim Abu.
3-3.
Adamsın ya. Ben dedim abi Abu.
Vallahi attı. Dedin.
Bu arada
Verdi.
Abu atacak üçü dedim ya.
Vallahi 3 oldu. 3-0'dan 3-3. Tarih yazıyor Beşiktaş.
İnanılmaz bir şey,
3-0'dan 3-3.
Tarih.
inanılmaz.
3-0'dan 3-3. Bunu da Şampiyonlar Ligi tarihi yazar.
Bu arada olağanüstü bir Quaresma ortası.
Ulan evet şey ne o, Trivela değil mi?
Ne yapıyoruz?
Yok.
Rabona.
Rabona mı yaptı?
Rabona.
Evet, gol bu arada hakikaten Rabona ile yani asist.
Rabona ile geldi. Olağanüstü bir orta. Asist geldi.
Biz de bir şey söyleyeyim mi? Bitiriyoruz. 3-3'ü bulduk.
Bitir hadi git diyorsun yani.
Adamsın Abu ya.
<laughs> Atacak dedi Serdar.
Tabii ya, atacağım dedim abi. Tamam.
Ne yapacağız? Neyle devam edeceğiz?